Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ekiple beraberiz ve Fall Guys'dayız. Dostlar, Fall Guys'ı bilenleriniz eminim vardır. Ee, Epic Games'te bedava oldu. Epic Games'ten şu an ücretsiz bir şekilde indirip Fall Guys'ı oynayabilirsiniz. E, dört kişiye kadar oynanıyor, oynanıyor diye biliyorum. Bu arada ekip arkadaşlarımız da buradalar. E, Leasko Emir, Berkay ve Erdem, yine her zamanki gibi Erdem kardeşim de burada. Hoş geldiniz beyler.
Hoş
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
bulduk.
Ne var ne yok bakalım, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
İyiyiz abi valla.
İyi geldik.
Abi vallahi.
Patateslere geldik.
Geldik abi. <laughs> Dünyanın en komik, en şeker, en şirin, e, aynı zamanda parkur geçmeli, işte rekabet oyunu dostlar. Birçoğunuz zaten biliyor. Ben gene de tarif etmiş olayım. Belki hiç bilmeyen bir kardeşimiz izliyor olabilir bu videoyu. E, şimdi hemen girelim abi şöyle parkura. Şöyle ready dedik. Hazır verin. Hadi başlayalım şöyle. Ben de e, çok az oynadım. Levelimi de gördünüz sanırım. Yani bir alışmak istedim. Şöyle biraz da sardı. Birkaç el oynadım. Hiç görmediğimiz parkurlar da var arkadaşlar. Ee, arkadaşlarım da yeni başladı. Burada daha önceden Fall Guys oynayan var mı beyler?
Yok.
Yok.
Yok abi.
Ee, Berkay ve Emir takipçilerimiz, kanalımızın takipçilerinden. Ee, Erdem'i zaten hepiniz Ranch Simulator'dan ve diğer videolardan biliyorsunuz. Ee, umarım, umarım <laughs> Fall Guys da beğenilir.
Yani.
Ee, ve biz de devamını çekeriz bu şekilde arkadaşlar. Hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi unutmayın dostlar. Kanala abone olun. Sizler de gelin beraber oynayalım Fall Guys'ı. Discord adresimizde bekliyoruz sizleri. Videonun açıklama kısmında Discord linkimiz olacak. Evet, oyun bir başlasın bakalım. Evet, haritamız başlıyor. Abi ben burayı daha önce oynadım mı? Şöyle bir bakayım. Abi bura zor. İnşallah patates olmayız beyler.
İnşallah abi.
Pastayı yapalım abi kendimize.
Hadi.
Pasta.
Hadi bakalım, odaklanalım. Mikrofonlara da bir tık yakın konuşalım dostlar. E, evet, şu an iyi, gayet güzel.
İyiyim abi.
Erdem, en arkada başladım ben, sen?
Lan. Oğlum ben de en arkada başladım. Geride kaldım.
Allah Allah, geç, geçmeye çalışıyorum.
İmdat.
En önde gidiyoruz. <clears throat>
Yardırıyoruz.
Lan düştü lan. Ya düştüm.
Oğlum. Aha.
Gelin
Ay.
Çok hızlı yakalayacağım.
lan buraya.
Hadi. Oğlum çok eğlenceli lan. Çok güzel. Allah kapandı. Açıl. Aha, aradan fıydırdım.
Aa, adamlar sıkıştırıyor.
Fıydırdım. Eyvah.
Sıkıştırmayın. Sıkıştırmayın beyler.
Oğlum ittirmeyin lan. Hayır. Hayır. Kafama çarptı balon. Balon mu top mu gülle mi ne artık bu? Şuradan yardırıyorum.
Açılın lan yolumdan. Ağzına sıçtım, beni kaptın.
Sa- sakin lan. Erdem kend...
Sakin abi.
Aha atladım. Geçtim. Geçtim abi. Dostlar biz yeni oynadığımız için.
Oğlum bu ne bok? Ne akıyor buradan ya?
Erdem'e bak.
Abi.
Ulan Erdem. Ulan Erdem.
<laughs>
Ah be
Aa,
Geçemedim ya.
abi.
bu Gökbörü'ye veda ediyoruz.
Ne akıyor oğlum buradan? Süt mü akıyor? Ne akıyor?
Sizler geçtiniz mi Berkay ve Emir?
Geçtik abi.
Abi.
Berkay seni duyamıyorum.
Ya oğlum adam beni orada tutmasa ben geçecektim.
Geçtim abi, geçtim.
Çok güzel. Erdem yapma be kardeşim be. Yapma be kardeşim.
Oğlum adam tuttu beni orada geçemedim.
Tuttular mı seni? Ah ah. Dur bakalım ikinci etap ne olacak?
Aa, bir dahaki sefere.
Evet, ikinci etap geldi.
Aa.
Gökbörü'ye veda ettik ama Erdem sen gönlümüzdesin kardeşim. Her zamanki gibi.
<laughs>
Ne bu abi? Ne?
Erdem izliyor musun? Beni izle, beni
Meyvelere göre
He izliyorum izliyorum.
izle, beni izle. Oğlum bu ne?
He hangi meyve ekranda yanarsa oraya duracak.
Oğlum
Bak ekranda bak karşıda ekran sayı sayı var bak. Mu- Muza muza git.
muz mu?
Bu da muz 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 muz. Orta lan orta lan orası değil lan.
Burada, burada. Bura, bura değil mi?
Lan sağ taraf. Ha tamam ha tamam orası tamam.
Oğlum korkutma beni. Dur şimdi.
Bak karşı tarafta ekran var bak sayı yazıyor sayı var görüyor musun?
Tamam. Dur, kiraz orada.
Orada yanıyor.
Peki resimleri de iyi bak da abi.
Üzüm burada.
Bu abi bu el çok sıkıntı ya.
Şey burada. Bir dakika. Karpuz burada. Abi sıkıntı.
Karpuz.
Kiraz abi çabuk söyleyin.
Ne çıktı? Oğlum gözüküyor ekranda işte.
Bir.
Bekle. Lan göremiyorum şu an.
Ne çıkacak? Çık.
Lan göremiyorum.
Hayır kiraz. Şurada.
Biraz biraz.
Burası. Yüzde yüz burası. Lan inşallah buradır. Aa, dostlar.
Yes be, yes.
Aa aşağı uçtu birkaç kişi. <laughs>
İyi iyi.
İnşallah patates olmayız.
Var, var, var.
Sabah öğle akşam patates.
Bir dakika.
Bu çok fazla oldu şu an.
Karpuz burada. Muz orada. Portakal. Oğlum portakal köşede.
Karpuz, bu, bu, bu.
Üzümler burada köşede. Ne oluyor oğlum? Yerleri değişti. Nerede? Neresi?
Burası.
Şurası galiba.
Hadi abi.
Geçtim abi.
Oğlum hepimiz
Topluluğa geç abi.
Herkes oraya gittiğine göre orada.
aşağı düşüyormuş.
<laughs>
Vallahi.
Abi yeminle bu çok sıkıntı olmaya başladı.
Oh iyi iyi.
Ne oldu lan?
Gitti abi.
Geçtik mi?
Geçtik.
Evet. Çok şükür bu etabı da geçiyoruz abi.
Pıtır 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 pıtır.
Şimdi pıtır pıtır düşüyorlar bak. Ulan bir de ben düşüyormuşum. Yok. Oh pıt pıt düştüler. Kaldık otuz kişi. Haydi bakalım. Beğenilirse devamı gelecek arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Yeni bir kanalız arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Bu çok önemli bizim için. Şimdiden çok teşekkür ederiz size. Sonraki etap ne olacak? Oğlum hiç oynamadım. Ne yapacağız burada?
Ölüm İmparatorluğu abi.
Davullardan gideceğiz
Bu ne oğlum davul ne lan?
One Night.
sanırım.
Abi hiç oynamadım ben burayı. Vallahi ben
Davul mu
Ben de hiç
burada patates olacağım.
çalacaksın ne yapacaksın?
Büyük ihtimal.
Abi davullardan ilerleyeceğiz.
Şuradan atlayacağız.
Kesin davul çalacaksın.
Oradan ne yapacağız? Bir dakika.
Bu çok zevkli.
O nasıl gitti lan oraya?
Hayır.
Lan lan giriyorsun lan. Lan hepiniz düştünüz aşağı.
Oğlum. Oğlum. No, lan oğlum.
Abi bu ne?
Oğlum bu ne? Allah'ını seversen. Dostlar hiç oynamadım. Hiç oynamadım böyle bir haritada.
Ne
Ya.
Tekrardan indim.
Oo, oo tutunmaya çalışıyor bir de.
abi?
<laughs>
Bu ne? Abi aşağı doğru süpürge gibi çekiyor beni.
Aa. Hadi. Aa, hayır ya. E nasıl çıkacağım ben buradan?
Şey abi düşeceksin oradan deliye.
Oğlum deliğe düşünce başa dönüyor.
Başa dönecek abi.
Deli işimize gerek yok ya. Oradaki pembe şeyler zıplatıyor. Etrafta var.
Ya abicim. Oğlum delik zaten. Ya yapamadım ya. Hadi bakalım. Olmadı.
Allah.
Tutunuyor bir de.
Ya bu
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum ya.
Tatravalli mi oynuyorsun?
<laughs> Dur şimdi. Ya hak. Hadi bakayım. Aa! Allah belanı vermesin.
Oha bir şey yumruk çaktı. <laughs>
Vallahi kafama fena vurdular. Oğlum pembe şeylerin oraya çıkılmıyor.
çok zor ya.
Abi ben hiçbir şey anlamadım ya. Allah belanı vermesin.
Nereye geçmemiz lazım tam olarak?
Şu an altı kişi daha kaldı abi. Ve yapamıyoruz.
İmkanı yok abi bu el ya. Biz bittik.
De nereye geçeceğiz onu anlamadık ki.
Ya kardeşim.
Ben buldum da nereye gideceğimizi.
Ben bulamadım.
Ben buldum abi.
Ben anlayamadım.
Ben
Hadi lan. Ya abi tam ben atlıyorum o açılıyor Erdem. Vallahi yapamadık. Allah'ım.
bitti.
Olmadı.
Aa geçti dedi beni.
Geçtin mi sen?
Aa, abi o sarı alanın içinde duracağız sanırım.
Hangi sarı alan ya?
O alttaki böyle sarı bir yer çevrilmiş ya.
Sen geçtin mi üst tura? Ben elendim abi ya.
Aa,
Ben geçtim, nasıl geçtiğimi de bilmiyorum.
ben anladım.
Nasıl geçtim de mi? Dur bakalım seni izleyelim. Dostlar bu etabı hiç oynamadım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa gerçekten yorumlara yazsın. Kesinlikle anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bak adam geçmiş bizden. Emir o da anlamadı. Anla...
Nasıl geçtiğimi bilmiyorum.
Nasıl geçtiğini bilmiyor.
Dediğim gibi oyunu çok az oynadım videodan önce. İlk defa indirdim ben de ücretsiz olunca. Videosunu da çekmek istedim. Yani böyle zorlandığım bir iki etap oldu ama bunu hiç anlamadım abi. Evet. Sanırım final etabından önceki son etap değil mi? Finalden önceki etap.
Büyük ihtimal.
Büyük ihtimal öyle.
Kaç kişi varsa.
Evet Leaslo sendeyiz. Hadi bakalım seni izliyoruz.
Kaderimiz sende.
Hadi bakalım. Kurtar bizi Leaslo. Şu ekibi bir birinci yapman yok mu peki?
Hadi inşallah. Var var.
Gerçi tek başımıza oynadık ama. Burada ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, karşıdan bir şeyler gelecek abi. Şunlardan işte kaçacağız.
Aa. Kaç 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 ne yapıyorsun?
Son anda
Aa. Çok sıkıntı ama çok zevkliymiş bu. Tamam.
Bu çok zevkli ya.
Zevkli.
Ama ölme olasılığı yok mu? Çok zor biraz.
Kaç kenara kaç kaç kaç. Emin ol şimdi takır takır düşmeye başlarlar.
Burada işte bir dakika boyunca durman gerekiyor.
Ö- bak bak görüyor musun? Bak öyle uzunlar geliyor ki. Şimdi takır takır düşecekler bak izle bak. Kurtulamayacaklar. Bak.
Laso'ya da güveniyorum.
Zorlanıyorlar bak şu an. Hadi Leaslo. Oğlum kimse düşmedi ki. Düştü mü?
Saniyeyi bekliyoruz abi ya. kırk saniye var.
Ama düş, düşen de olması gerekmiyor mu?
Saniye bitti, bitince oyun bitecek işte.
Bir şey olması...
Hayır hayır Leaslo. Hayır.
Hayır.
Hayır ya.
Leaslo. Ah Leaslo da eğleniyor. Maalesef hepimiz elendik arkadaşlar. Hepimiz elendik.
Abi şuna baksana ya.
Ama izleyelim şöyle abi. Bir bakalım. Çok merak ettim. Kim kazanacak? Ben Cata'yı tutuyorum.
Bunlar PlayStation'dan mı oynuyor lan?
Cata. Evet sanırım. Ya da konsolda. Oğlum bu. Oğlum niye atladı o?
Bir süre bitti ya abi.
Elendi mi o?
Yok.
Hayır, elenmemiş.
Bu
Ring, ring, ring.
Hem bilerek atlamış, tamam.
eğleneceğim burada.
Finalden önce bir futbol etabı geldi. Bunu da hiç oynamadım.
Voleybol ha.
Bana hiç bu da denk
Voleybol.
Voleybol.
gelmedi.
Yok la futbol değil voleybol.
Ama
Pardon, pardon voleybol, özür dilerim. Şimdi düzeltiyorum.
hmm, aynen.
Bu çok güzel oyun.
Karşılıklı voleybol oynayacak. Bana denk gelmedi. Hadi bakalım. Nerede benim? Cat nerede? Aha. Ben Kata'yı izliyorum. Hadi bakalım. Kata'nın karşısında kim var? Ne diyor? Nero, Neros, Nero Soil mi?
Ha,
Nero Soil diye biri var. Kata'dan bir gol. Kata gol atıyor. Kata'yı tutuyorum. Hadi bakalım Kata.
Bu Kroko öldü ya.
Kata iki sıfır önde beyler. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakalım.
Ta kime kata?
Hadi be Kata. Kata üç
Oo,
Kata kata.
sıfır. Kata üç sıfır aldı maçı. Zen'in son çırpınışları ve Zen de kaybediyor. Kalan bakalım şöyle. Abi çok az. altı kişi kaldı. altı kişi kaldı. Görüyorsunuz. Hadi bakalım kim kazanacak?
Ve final.
Ben Kata'yı tutuyorum abi. Kata sıfır elli bir. Hadi bakalım. Bunu da izledim. Toplar alıp birbirlerine atıyorlar. Aynı zamanda e, şu an bulundukları platform eksiliyor. A, yani aşağı düşebiliyorlar.
oy.
Bak şimdi bak, çok zevkli Erdem.
Çok iyi.
Aşırı zevkli kanka.
oha.
Bak bak. Bombalar patlıyor, fırlatıyor toplar. Bak şimdi bak.
He, patlayan bir şey.
Kata nerede?
O.
Kata sıfır elli bir timsah
Oğlum bu tam benlikmiş lan.
Aa, efsane.
timsah.
Keşke ölmeseydik be. Dostlar dediğim gibi yeniyiz. Ee, inşallah beğenirseniz devamını çekeceğiz mutlaka. Ama tabii ki beğenilmesi önemli. Ee, biz de dediğim gibi sık bir şekilde oynarız ve eminim ekipçe de finale kalırız. Daha farklı modları falan da var bu arada. Onları da gördüm ama anlamadım henüz. Aa, Kata gitti be.
Ya.
Kata gitti. Dur. Kendime yeni bir favori seçiyorum.
Kamiz.
Akamiz'i seçtim abi. Akamiz, hadi bakalım.
Abi Akamiz aldı.
Ben E T'yi seçiyorum. Şimdi
Oğlum bunlar çok...
Oy, otobüs.
Oğlum efsane oynuyorlar. Oğlum şunlar takımlaşıyor lan. Gruplaşıyorlar. Bak el... Dikkat ettiniz mi? El Fierro'yla. Bak bak bak. Birbirlerine atmıyorlar. Akamiz'de ikisi. Beyler.
Çünkü senin gibi kankiler.
Aha attı lan. Birbirlerine atıyorlar lan.
At.
Attım mı ben mi yanlış gördüm? Aha.
Lan kim?
Oy.
Aha.
Oy.
Aha. Düşüremediler.
Ee,
Aa atıyor, tuta ittirdi Erdem.
Ay öldürüyor.
El Fierro ittirdi. Kankasını.
e,
Patlayacak.
abi hadi lan benim.
Akamiz. Hadi Akamiz.
Geçti.
Benim hadi. Kim
Aha.
Akamiz yendi.
lan ya. Hayır.
Kazandı. İkinci favorim Akamiz kazandı.
Helal zaten. Aynen.
Akamiz win'i aldı. Tebrik ediyoruz o kardeşi de. Ee, dostlar videomuz bu kadardı. Ee, videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak videolardan en hızlı şekilde haberdar olursunuz. Beyler sizlerin de eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Bir şey değil abi.
Sağ olasın abi.
Rica ederiz.
Eyvallah.
Görüş.
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.